Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ahmet Emin. Bugün yine her zamanki gibi Into the Dead ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hikaye bölümünden. Bu dördüncü bölümümüz. Bakalım daha nasıl bir maceralar bekliyor bizi. Hikayemize kaldığımız yerden devam edelim. iki bin yetmiş iki metre yol kat edeceğiz. Hayatta kalacağız. üç zombi tek bir atışta öldüreceğiz. on kez. seksen tane öldüreceğiz. Elektrikli testereyi bul. on beş tane öldüreceğiz. Patlayıcı mühimmat ile otuz tanesini öldüreceğiz. O zaman girelim. Yeni silahlarımızla. Tabanca alacağım bu sefer. Ve siz de arkadaşlar bunun devam etmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya niye düştüm ben? Ne güzel ilerliyordum. Abi bu silah da var ya. Abi silah çok geç işliyor ya. Alsan senin var hatta. Başka bir şey istemiyorum. De bu. Tamam tamam. Hallet. Mermi yok. Hadi Allah'a emanet. Mermi hiç yok. Al şunu şuradan atlatak. Müminat bulacağız artık. Mermi sıfır. Valla bu şekilde atlatabilirsek. Lan koşmayın üstüme, müminatım yok gerizekalılar. Hop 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 hop. Şuradan gidelim. Şuraya gidelim. Aha müminat orada var. Müminata doğru gidelim. Alamadık. Az kaldı la. Oğlum atlama gerizekalı, benim önüm boşaldı. Zaten müminat sandığı yok. Bunu böyle atlatacağız ellem ki. Böyle de atlatılmaz ki. Aha tam karşımda, çok güzel. Al onu. Dört mermi. İyi. Mermi bulduğumuz iyi oldu.
Az kaldı haydi. Az kaldı. Abi görünce mi kalkansınız geliyor ya? Tam karşımda. Öyle de gelelim. Sesi dinleyelim.
Hey. Sorry about earlier. I just... It's been hard. We're further up the road. The car's run out of fuel.
Yakıt bitmiş.
You've got a gun, right?
Yeah. I just don't want to use it again.
Babasını vurduğu için zombiye dönüştüydü babası. Babasını vurduğu için silahı daha kullanmak istemiyor. Bir de çocuğu var. Devam edelim. iki metre. Devam. Oo, tünelden gideceğiz. Hadi hayırlı işler. Yanıyor zaten. Ya. Devam. Devam devam devam. Geçeceğiz burayı da. İlk kez ölmüyoruz ya. Gir. Yani oraya genellikle hep bomba kullanacağız. Aa, öyle geliyor çünkü çok kalabalık tünel. Hep bomba kullanacağız gibime geliyor bana. üç tane bombam var. Oo, kellesini aldım. Burada da zaten bir tane bomba var. Şunu alayım. Abi on üç mermi ne ya? Bak görüyor musun? Dur yeniden bana. Geri baştan oradan başlayalım. Kontroller. Bir dakika. Dur dur. Devam et.
Dur ya. Şurası. Şimdi oraya bomba kullanacağız. Mühimmat kaçırdık. Sirttim. O değil, bomba da yok ha. Obo, orduya bak. Hadi hayırlı işler. Orduya bak. Şu mühimmattan iyice bir şey çıkmasını bekliyorum. Lan yere git. Üstüme üstüme koşuyor bir de. Bir mühimmatta bir tane daha ver la. İki mermi benim neyime yetecek? O kadar kişi gönderiyorsun. Aa, orada da var. Şuraya bak. Topa içine var. Abi hiç mühimmat yok canım. Bak bombanı kullanacak yerlerinden de kullandım. Daha bombam da yok. Bir tane bombam çıktı. O da benim bir işimi görmez. Bundan iyice bir şey bekliyorum. Vay da mermi dolduracak ki. Patlattım bunu. Bunu da öldürdüm. Koş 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 koş. Daha çok koşarsın. Zayıflarsınız işte. Sıfır mermi. Telsizi dinleyelim.
Shit, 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 they're everywhere. I can't.
Helen, breathe. You've got the gun. Just hide and keep Maggie safe, okay? You've got this.
Orada daha kalabalık. İyice bir aksiyona gireceğimiz kesin. İyice bir aksiyona gireceğimiz kesin. İyice bir aksiyona gireceğimiz kesin. Çünkü son bölümü oynuyoruz. Üçüncü bölüme geçeceğiz. Son bölüm mü? Son iki bölüm kaldı. İşte kurtuluş.
Hadi buyur. Ya Allah bismillah. Ya Allah. Şimdi. Tek kurşun üç tane yetiyor da mermi işte kısmıyor. sekiz mermi geçti direkt. Aha testler. Gel abi. Gel abi. Ne güzel testlerim var diyor. Parçaları abi ya. Üçüncü ölüşüm ne bu videoda? Bir şekilde bu bölümü bitirmemiz lazım arkadaşlar. Ya ben bunu oynamayacağım. Devam edelim. Orada dara girdim yani, ben öyle diyeyim sana. Öyle oldu. Şöyle şöyle mi? Ha tamam. Şöyle şöyle. Hadi ateş etmeyelim. Tamam anladım. Sesi kısalım ki arkadan benim sesim gelsin. Şuradan müminat alayım. Öyle kafanı kopartırlar. Oha. Yakınlaşıp vursak daha iyi oluyor. Son iki mermim. Oğlum köpek sen beni başka yerlerden gönderiyor ya. Abi ben dümdüz daha buradan gideceğim. Hiç o araya mağaraya girmeyeceğim. Dümdüz buradan gideceğim. Şu müminat almam lazım iki mermiyle şey yapamam. Elektrik testleri var orada. Sen nereye geliyorsun? Hadi lan selamun aleyküm. Oh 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 oh. Kasap olduk.
Değiştir. Atlatabildiklerimi atlatacağım. Mermi harcamadan geçebilirsem. Bu da işi bitti. Bunun da işi bitti. Bir daha. Bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti. Oh. İki mermim kaldı. Çok güzel. Daha bin metre yolumuz daha var. İki mermi. Pompalı ver. Pompalı ver. Pompalı ver. Pompalı ver. altmış mermi. Sen nereye gidiyorsun lan? Ben buradayım. Abla hiç öldürmüyor ki. Dokunuyor sadece. Dört mermi yetmez oğlum lan. Valla böyle tamamlayacağız gibime geliyor. Sen nereye koşuyorsun? Atlattım valla, şans eseri atlattım. Telsizi dinleyelim.
I think they heard Maggie. Oh God, Maggie, please, please be quiet. Stop crying. Honey, just shh.
Helen? Helen! No! Fuck!
Allah çok kötü şeyler oluyor. Çok kötü şeyler oluyor gibime geliyor. Bakalım bu bölümün sonunda ne olacak, ben onu merak ediyorum. Bakalım finalde ne olacak. üç bin metre yol koşacağız. üç bin metre yol koşacağız. Hadi bakalım. İyice bir mühimmat kıtlığımız olacağı kesin. üç tane bomba. iki M, iki de dört, altı mermi. Bir de her taraftan çıkıyorlar ya. Bir de kalabalık çıkıyorlar ya.
Hadi buyur. Sıfır mermi. Mühimmat vermesi lazım da. Bunları nasıl halt edeceğim? Buradan geçecek. Aha mühimmat. Güzel bir şey ver hadi canını. ikiye üç. Tabancaya geçtik yere. Sıyırttım. Yine sıyırdı. Gene sıyırdı. Allah ben inşallah kazasız belasız tamamlarız. dört mermi. Doldur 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 doldur. Hızlı doldur. Reload. Gene sıfır mermi. Abi de şuradan şuraya geçiyorlar ya, şaşırtıyorlar ya insanı. Daha deli oluyorum ya. Bir tam karşımdan çıkıyor bak böyle koşarak geçiyor ya. Sese bak. Orada benim köpeğim seni orada bir halletsin. Aha. Bu da işine geldiklerini şey yapıyor. on dört mermi. Of. Bir de tek öldürse çok iyi olacak da. Korkudan iki kere basıyoruz bir de. Mermi bitiyor. Mermi işlemiyor. Ölüye mermi işlemiyor. İki mermi. Allah razı olsun. Vermesen daha iyiydi. Bunu halletmeye çalışıyoruz. Şuna bak, on dört mermiden yedi mermi kaldı. Korkudan ne yapacağımızı şaşırıyor. Sen nereye geldin? Hadi yürü git. Vale bomba atacaktım. Attırmadım ha. Ben silahı altı mermi.
Telsizi dinleyelim. Bakalım ne olacak.
I'm so tired. I don't remember the last time I slept.
Are you okay?
Okay's a strong word. We're alive. It's quiet out now. I'll try and steal a car on the road. Make that misspent youth worthwhile.
<sighs> Just be safe. Please.
Yeah.
Kurtuluşa geçtik. Şimdi üçüncü bölümümüze geçtik. Kurtuluş. Kurtuluş. Üçüncü bölümün kilidi açıldı. Yeni avantajlar mevcut. Saldırı tüfeğinde yangın çıkartma mühimmatı güçlendirici. Yangın çıkarma mühimmatı güçlendirici. Tüfek patlayıcı mühimmatı güçlendirici. Tüfek başlangıç güçlendirici. Tüfek daha hızlı şarjör doldurma güçlendirici. Bana bu lazım. Kurtuluş. Ondan sonra da değişim. Değişimden sonra hükmü sen vereceksin. Sen verecekten sonra da yozlaşmanın eşinde. Biz hemen kurtuluşa dönelim. Hemen oyunumuza devam edelim arkadaşlar. İleri marş. Silahlarımızı alalım burada. Kaç metre koşuyorduk la bari ona bakmadım hiç. Kurtuluş. Bakalım nasıl. Sesi duyuyorlar, daha çok çoğalıyorlar biliyor musun? Sesi duydukça daha çok çoğalıyorlar. Sesi duydukça çoğalıyorlar. Koşuyorlar. Bakalım. Sesi kısmadım bari. Sesi kıs. Zaten arka müzik sesli. Oradan da çıkıyorlar. Baksana.
Hop hop hop. Şunu atlat. Ah bak, hiç görmediğin yerden çıkıyor. Görmediğin. Köpeğe ne oldu la? Yedek silah. Yedek silah da karşıma hemen çıkıyorlar, ben nereden göreyim onları? iki bin yüz seksen. Sanki görüyorum da. Hemen silahı değiştireceğim. Ne zaman? Bir sonraki bölümde. yirmi iki dakikalık olmuş dördüncü bölümümüz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Önerdiğiniz oyun olursa yorumlara yazın, yorumlarınıza bakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.